Mesela bir başka ayette diyor ki, sana sorarlar, haramdan helalden sana sorarlar. De ki, kitapta haram edilenlerin dışında haram bilmiyorum. Buyurun. Açık açık Allah Resulünün ağzından böyle söyletiyor. Ama ona rağmen karşımıza hadis diye, yani peygamber söyledi denilen bir yalan çıkarılıyor. Uzun uzun mealen söyleyeyim. Öyle bir zaman gelecek ki işi tıkırında, keyfi yerinde bazı insanlar minderlerine oturup yastıklarına gerine gerine işte dayanacaklar ve diyecekler ki sünnette, hadiste ne oluyormuş? Bize Allah'ın kitabı yeter. Siz böyle diyenlere bakmayın. Bilin ki Allah'ın haram koyduğu gibi ben de haram koyarım. Bilin ki Allah'ın farz kıldığı gibi ben de farz kılarım. Ne ola, Allah'la açık artırmaya mı girmiş bu peygamber? Hiç Allah'ın Resulü, o Kur'an'ı ahlak edinen insan şu lafları söyleyebilir mi? Allah'tan korkmaz herifler. Yalanınızı onun ağzıyla söyletiyorsunuz. Kendileri söylese kimse metelik vermeyecek ama Kâle Resulullah diye başladı mı hemen millet selama duruyor. Ne kadar yalanı var uydurtmuyor. Onun ağzından söyletiyor.